Sürekli basarsam yenilirik ha.
Tamam tamam. Arkadaşlar burada baba burada çekersek hemen anlarız yanlıklarını. Arkadaşlar. İşte
Anne, baba ve iki çocuk her ailenin en büyük kabuslarından birini yaşadı. Onlar odalarında uyurken evlerine hırsız girdi. Bütün odaları teker teker dolaştı. Soydu soğana çevirdi. Daha da kötüsü o çaldıklarını da yine
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok
Kuzey.
Efendim.
15 dakikalık bir süreçte evde
Efendim.
Haritayı göremiyorum ha, haberin olsun.
Tamam ha. Alıştım haritayı. Arkadaşlar haritamız da var. Artık video. Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Emanet olun. YouTube'da hemen aşağıda olacağız. Hemen aşağıda olup bizi görebilirsiniz.
Ateş ediyor.
Ateş olup görürseniz www.facebook.com yazarsanız bizi hem de hemen aşağıda göreceksiniz.
Hayırdır?
Hoşça kalın arkadaşlar.